Başkanım geçmiş olsun. Görevimizin başındayız. Gözünüz arkada kalmasın.
Başkanım çok geçmiş olsun. Allah şifalarınızı versin.
Başkanım çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Başkanım geçmiş olsun. Rabbim Şafi ismiyle şifanızı versin inşallah.
Sayın Başkanım, geçmiş olsun dileklerimi iletir, acil şifalar dilerim.
Başkanım çok geçmiş olsun. Rabbim şifalar versin.
Başkanım geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Başkanım çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Geçmiş olsun başkanım, acil şifalar diliyoruz.
Başkanım çok geçmiş olsun. Allah'tan acil şifalar dilerim.
Başkanım çok geçmiş olsun. Gözünüz arkada kalmasın. Biz işimizin başındayız.
Geçmiş olsun başkanım. Acil şifalar dileriz. Bir an evvel başımıza dönmenizi sizi çok seviyoruz. Geçmiş olsun başkanım.